Fahri'nin yeri değil mi burası?
Ben de öyle biliyorum abi.
Halamın ne işi varmış Fahri'yle?
İlyas değil mi o?
Görüyorum Doğan. Görüyorum. İkimiz bitirebilir miyiz işlerini?
Ömür Hanım içeride abi. Biz şimdi burayı nasıl basalım?
Behzat amcamı arayalım. Buraya gelsin. O ne diyorsa öyle yapalım.
Ferman abi, sen bilirsin ama yüz yüze konuşmakta fayda var. Behzat dayı şimdi buraya gelirse Ömür Hanım dahil kimseyi tanımaz. Sıkar.
Gidelim.
Teşekkürler.
Şifa olsun efendim.
Ömür Hanım, İlyas'a kalsa o telefonu açmıyordu. Belki de hepimiz ölmüştük. Yani size bir can değil, üç can borcumuz var.
Babam benimle beraber dört ediyor.
Seni saymıyorum. Seni saymıyorum, sen ölümü çoktan hak ettin.
Neyse arkadaşlar. Teşekkürleriniz bittiyse eğer benim Ömür'den öğrenmek istediğim şu. Bize bu yapılanın arkasında Behzat var mı yok mu?
Zeki dedim ya İlyas.
Ola ki şimdi Tahsin abinden, işte Haşmet abinden habersiz Zeki ile Behzat bir ittifak yapmış olabilir yani. O yüzden söylüyorum.
Behzat pek kimseyle ittifak yapacak kişiliğe sahip değil.
Hı. En azından bir kişiliğe sahip olması güzel tabii.
İlyas, sen hala düşmüşsün bir Behzat peşine. Ömür Hanım Zeki Sivri diyor. Duymuyor musun?
Vallahi Fahri babam doğru söylüyor İlyas Reis. Bizim asıl üzerine düşmemiz gereken kişi bu Zeki Sivri denen mahluk. Doğru değil mi babam? Yanlış mı düşünüyorum?
Sen düşün, düşün. Düşün biz Zeki'yi nerede buluruz, nasıl buluruz onları düşün. Sonra bizi bir tuzağa çek. Adamlar gelsinler yarım kalan işlerini tamamlasınlar değil mi?
Büyütmeyin. Gözünüzde büyütmeyin. Biz ilk kez tuzağa düşmüyoruz. Şimdi Ömür, bu Sivri Zeki. Hani senin abinleri tehdit etmişti ya. Abinler bu duruma nasıl bir tavır sergiledi?
Adam sadece abimleri tehdit etmedi İlyas. Adam masada oturan herkesi tehdit etti. Açıkçası Haşmet abim arkalarında biri var. Yoksa Zeki bu işlerin adamı değil dedi.
Sen bir de bana diyorsun ki İlyas adamı büyütme. Adam seni beni geçmiş masaya iş koyuyor.
Ömür Hanım, bu sivrileri bulmak için sizden bir yardım daha istirham etsek çok şey mi istemiş oluruz acaba?
Şansını zorlama bak. Şansını zorlama, genç adamsın, yaşamayı seviyorsun, o yüzden bu gece de yaşa. O tefo gerizekalısı hala kafasına sıkmadıysa gelsin bizi alsın. İyi akşamlar.
İlyas, müsaaden varsa ben bunları Berrin'e bırakayım.
Bırak Hurşit.
Sen burada mı kalacaksın?
Nereye gidecekse gitmek istediği yere onu ben bırakabilirim.
Ben buradayım, Fahri abinin yanında.
Ben burada değilim. Konteynerdayım. Müsaadenizle.
Eğlenceli bir ekibim var.
Eğlenceli derken?
Ne bileyim, bizim taraftaki herkes çok gergin.
Bizim ciddi düşmanımız yok, ondandır.
Bitmiyor değil mi İlyas? Senin için bitmiyor. Mesela Behzat abime taktın. O ölse bile bitmeyecek.
Nasıl öldüğüne bağlı.
Sen öldürsen bile bitmeyecek.
Nasıl öldürdüğüme bağlı.
İşte bundan bahsediyorum. Bitmiyor İlyas. Bitmiyor. Senin düşmanlığın bu kadar tutkuluysa sevgini hayal bile edemiyorum.
Etme, niye edesin böyle bir şeyi, hayal etmene gerek var mı? Yok.
Benziyoruz aslında.
Hangi konuda?
Ben de duygularım konusunda tutkuluyumdur. Vazgeçmem. Geçemem. Benden vazgeçilmesine de müsaade etmem.
Yani şimdi müsaade etmem diyorsun ama yalnızsın. Yani anladığım kadarıyla, yani dışarıdan bakan birisi olarak söylüyorum yani.
Dedim ya, bulamamıştım ondan.
Neyse Ömür, şimdi benim hayatımdan ziyade arkadaşlarımın hayatını kurtarmaya sebep olduğun için sana teşekkür ederim. Bir ikincisi ise evinde olan bir bilgiyi benimle paylaşman her ne kadar doğru değilse de paylaştığın için teşekkür ederim.
Böyle mi teşekkür edeceksin?
Nasıl edeyim? Hani ne hayal ediyorsun? Hani hayatımı kurtardın diye Behzat'ı öldürmekten vaz mı geçeyim şimdi?
<laughs> Bu kadar büyük bir şey isteyemem tabii. Ama belki bir ara bir yemek yeriz ha?
Yemek. Tabii tabii olur. Olur. Ben seni ararım.
Ne zaman?
Müsait olduğum bir zaman. Benim müsait olduğum.
Yarın.
Yoğunum.
Ararsın. Bak gör. Yarın arayacaksın.
Zannetmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Bunu saklayacağım. İlk hediyen İlyas. Yarın görüşürüz.
Çattık.